beş bin kişi birer kitap alıp raftan bakıp bu değildi deyip yere e, koyduğu zaman beş bin kitabın tekrar aynı noktalara geri dönmesi söz konusu.
Çok zor, çok zor.
Dolayısıyla büyük bir e, sessizlik içerisinde yirmi dört saat bir ekip, yani büyük bir ekip e, dönüp bunları e, yapıyor.
Peki efendim siz hiç e, düşündünüz mü bilmiyorum. Son yıllarda ilk okuduğunuz kitabı hatırlıyor musunuz çocukluk yıllarınızda?
Çocukluk yıllarımda ilk, en en ilklerinde hatırladığım tabii ki Tom Mix Texas'lar yanında e, İngilizce beş e, arkadaş, Five diye, Maarif Koleji'nde olmaktan dolayı Beş Arkadaş diye bir kitabı e, hatırlıyorum. Çünkü en sevdiğim dizi olduğu için onları hatırlıyorum. Bir dizi halindeydi.
Bizler, ben de, ben de iyi hatırlarım. Tom Mix'ler, Red Kit'ler, e, tabii bunları saymayalım, onlar kitap değil ama ondan sonra e, Gulliver'in Serüvenleri, efendim Define Avcıları, bunları evet hep e, bu tarz kitaplarla alıştırıldık.
Evet. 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 Tom Sawyer'in kitapları ve benzeri. Evet.
E, yediden yetmişe her kesim büyük kütüphanede kendine uygun bir şey bulabilir mi? Sormamdaki amaç buydu bu soruyu.
Anladım.
Yani e, ileride ben çocuğumu getirdiğimde Gulliver'in serüvenlerini ben kütüphanede bulabilecek miyim? Var mı veyahut da bulabilir miyim?
Gulliver'in Serüvenlerini kitap olarak da bulabiliyorsunuz. Çizgi filmi varsa çizgi filmini de buluyorsunuz. Ee, veya benzeri e, çizgi filmlerini de buluyorsunuz.
Mevcut diyorsunuz her. Yani siz de aynı şekilde çocuğunuzu e, kolundan tutup da bak çocuğum ben bu kitabı okumuştum zamanında sen de oku diyebilir misiniz şu anda?
Evet. Evet. Diyebilir, diyebilirsiniz. Yalnız e, orada hemen şunu söyleyeyim. E, çocuk bölümümüz çok fazla e, değil kütüphane içerisinde. Bunun nedeni de e, üniversite kampüsünde bizim kolejimiz de var, e, kreş de var biliyorsunuz, ilkokulda var. Biz e, onlara ayrı bir kütüphane, kendi bünyelerinde bir kütüphane e, tutuyoruz. Bugünkü binamızın içerisindeki yer sıkıntımızdan dolayı henüz daha binanın bir, bir bölümü açıl, açıl, açılmış durumda değil. E, çocuk bölümümüzde her kitabı bulamayabilirsiniz. Ama çocuk bölümümüz var. E, ben tabii ki bunu niye söylüyorum? Gelip de e, işte Gulliver dediğiniz Gulliver var da e, dünya etrafında bin bir e, seyahati bulamadım deme şansınız olabilir.
Evet.
Henüz tamamlanmış değil. Ama bir çocuk bölümümüz var.
yetmiş günde devre alem.
yetmiş günde devre alem.
Evet, hatırladım şimdi.
Onu söylemeye <laughs> onu söylemeye çalışıyorum.
Evet. <laughs>
Jules Verne'in. Ee, hepsi olmayabilir. Niye? Biz bunları şeyde tutuyoruz. Ee, kolej kitaplığımızda tutuyoruz. İstek üzerine oradan verebiliyoruz. Ama kendi bünyemizde tuttuğumuz bir çocuk bölümü var.
Evet.
Ama tabii ki sadece çocuk değil. Yani Yakın Doğu Kütüphanesi e, bir üniversite kütüphanesi olarak bakmıyor kendisine.
E, görme özürlüler için de biz e, koleksiyon bulunduruyoruz. Üniversitemizde görme özürlü yok. Ama toplumumuzda var. Bu nedenle e, böyle bir koleksiyon bulunduruyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Şu anda sadece elli ciltlik bir e, koleksiyon getirttik. Taleple ve onlardan gelecek isteklere göre de, e, görme özürlü vatandaşlardan gelecek isteklere göre de bu koleksiyonu geliştireceğiz. Bu da bir başka yanı.
Yani e, halkın her kesimini düşündük diyebiliyorsunuz. O yönde içiniz rahat.
Düşünüyoruz da şeye de açığız. Biz, biz bizde yok diyerek bir sloganla çıktık. Yani bizden talep ederseniz getiririz diyoruz. Dolayısıyla her şeyi düşünemeyiz. İnce detayları düşünmeye çalışıyoruz. Birçok şey ince detaylarda e, saklı. Bunun bilincinde davranıyoruz ama e, her grubun, her toplumsal e, grubun isteklerini bilebilmemiz kolay değil. Bu nedenle de gelin bizden talep edin diye e, açıktır.
Kapınız açık diyorsunuz. E, kampüs içerisinde olmasaydı acaba?
Evet.
Büyük kütüphane şehir merkezinde olsaydı sizce vatandaşın ilgisi daha çok olur muydu?
E, hayır. E, sanmıyorum. Yani kütüphane alışkanlıklarımıza bakarsanız e, vatandaş olarak o kadar yüksek değil. Bu nedenle daha fazla, biraz belki daha fazla ayağı önünden geçtiği için e, uğrayan e, yer olurdu ama bugün Yakın Doğu kampüsü artık bence şehir içi, yani Lefkoşa'nın geliştirmesine bakarsanız çok çok uzaklarda bir yer değil, gelinebilir.
Evet, evet.
E, şeyi düşünmek zorunda bir e, üniversite kütüphanesi. Öncelikle akademik hayatı birincil olarak düşünmek zorunda. Dolayısıyla kampüste olması doğrusuydu, doğalıydı.
Şimdi zaman zaman konuştuk, tartıştık gazetecilerle, siyasilerle. Ee, kurucu rektör Doktor Suat Günsel, çılgın Türk.
Evet.
Yani niye e, böylesi büyük bir yatırım yaptı? Büyük paralar harcandı bildiğim kadarıyla kütüphaneye. Birazcık o rakamlardan da bahsedelim. Ee, büyük paralar harcandı ve ölü yatırım, yani işi ticari anlamda düşünecek olursak bu ölü bir yatırımdır. Ee, yani bu paranın geri dönüşümü para olarak yoktur. Ama büyük bir vizyon sahibi olduğu için Doktor Suat Günsel dedi ki ben bunun meyvelerini toplayacağım.
Evet.
Yani e, yetiştireceğim insanlarla bunun meyvelerini alacağım. Birazcık da bu konuya temas edelim.
Ee, ölü yatırıma katılmadan <laughs> rakamlarla konuşalım.
Evet.
Çünkü ölü yatırım açısından <clears throat> e, ticarete nasıl baktığınızla da bağlı.
Yani yatırımcılık açısından, ticari açıdan.
Şöyle diyeyim, yani ticari açıdan da ölü yatırım olarak gelmiyor.
Evet.
Evet, büyük bir yatırım. Yani biz geçen yıl kapıları açtığımızda yirmi beş milyon dolar harcamıştık. Ama e, kütüphane ve kütüphaneye bu yaklaşım, e, olması gereken bu yaklaşım Eğitim sektörü diyorsanız, eğitim sektörünün olmazsa olmazı, hatta toplumsal olarak olmazsa olmazı. Yani e, binasıyla bile Fransa geçen yıl e, kütüphane binasını yıktı. Bu bina artık diğerlerinin yanında yeterince ihtişamlı değil dedi. yirmi beş milyar dolar harcadı, yeni bina yaptı. Niye daha ihtişamlı olmalı diğer binalarımdan diye bir anlayış var. Yurt dışında e, parlamento binaları e, çok çok eskiden en görkemlisi e, katedral, e, sonra da kütüphane binası olarak e, bakılıyor.
Evet.
Yani binasıyla da bir şeyler ifade etmeli. Biz bilgiye sahibiz. Bilgiye e, değer veriyoruzu gösteren bir simge kütüphane. Ve bizde bilgi. Bugün o bilginin bizde oluşu tabii ki şeyden çıktı biraz ama e, bilgi artık e, her yere de çok kolay ulaşılır bir hale gelebildi. Yine de bunları sunabilen mekanlar çok önemli. Dolayısıyla ölü yatırım, evet, yani direkt e, şey süpermarket mantığıyla bakarsak ölü yatırım. Biz her şeyle ücretsiz bir servis veriyoruz. Ücretsiz bir hizmet veriyoruz. Siz geliyorsunuz, siz vatandaş olarak geliyorsunuz. Ücretsiz bütün bu hizmetlerden yararlanıyorsunuz.
Evet.
Kitap istiyorsunuz, kitap veriyoruz. Ee, bulunmayan bir kitabı istiyorsunuz, getirtiyoruz. Bütün bunları ücretsiz yapıyoruz. Ama arkasında yatan bu yönde gelişen bir toplum, bu yönde kitap okumaya, araştırma yaparak aradığı bilgiye ulaşan bir toplumun kazandığı, getireceği değerler maddi o andaki boyutlarıyla ölçülmüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dün, bugün, peki ya yarın? Kütüphanede şu anda e, ne tür gelişmeler var? Birazcık da bunları konuşalım.
Evet.
E, bir S M S hattından bahsediyor.
Bahsedildi.
E, bir basın toplantısı düzenlediniz. Bu basın toplantısındaki vurgularınıza tekrar dönecek olursak.
Evet. Evet. Ee, ilk başta da dediğim gibi yani biz e, kütüphanenin teknik altyapı yazılımını e, burada kendimiz yurt dışından da destek alarak ama kendimiz geliştirdik. Öyle bir noktaya geldik ki altyapı yazılımımızda, dediğim gibi Türkiye'deki üniversite, yani Avrupa'nın veyahut da ülkenin, dünyanın diğer ülkeleriyle zaten e, yarışır konuma geldik. Ama Türkiye'de tümünden üst, üste geldik. Ee, ve bunun içerisinde yeni bir eklediğimiz bir şeydi bu. <clears throat> Yalnız bu üste geldik ki nasıl tanımlarımı biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü kendi kendine övünür gibi kalıyor durum da.
Evet, evet.
Şöyle diyeyim, e, bundan iki ay önce bütün Türkiye üniversitelerinin, seksen üç üniversitenin <clears throat> daire başkanları e, toplantısını yaptık Kıbrıs'ta. YÖK'ün e, tavsiyesiyle. Yani daire başkanları, kütüphane daire başkanları, kütüphane müdürleri toplantısı burada yapıldı ve genel e, kütüphaneler sorunları görüşüldü. Burayı görmek ve bizim altyapımızı görme fırsatı buldular. E, Dönüp bizden şöyle bir talep geldi. Bize de bunu transfer edin. Bu teknolojiyi de transfer edin, know-how transfer edin. Ve pazar günü ilk bu anlaşmalar çerçevesinde Sabancı Üniversitesi kendi ekibini eğitilmek üzere bize gönderiyor. Bu bir teknolojik altyapıyı öğrenip oraya taşıyacaklar.
İnanılmaz bir şey bu. Yani bu üniversitenin ismi Sabancı Üniversitesi sayın seyirciler. E, Türkiye'nin en seçkin, en saygın üniversitelerinden. Yani bugün biz bunu başarabildiysek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ne mutlu bize.
Ee, biz kütüphane olarak bunu başardık ve bunun da diğer taraflara da yansıması olacağından eminiz. S M S dediğimiz şeye gelince ise yine kendi e, bu kütüphanecilik toplantısında ben bundan bahsetmiştim. Biz e, sadece internet üzerinde bırakmak istemiyoruz bu sistemi. Genel toplumumuzun cep telefonu kullanma alışkanlıklarını göz önünde tutarsak cep telefonuna da taşımak istiyoruz dedik. ODTÜ e, bunu yaptığınız anda biz de transfer etmek isteriz dediler ve böyle bir, o da bize bir heyecan verdi. Yani e, evet bakın biz yapabiliyoruz ve bunu dediğim gibi bir know-how e, transferi yapabiliyoruz.
Evet.
E, ilk aşamasını dolayısıyla geçtiğimiz e, iki hafta önce gerçekleştirdik. Yaptığımız şu oldu. Arkasında yatan mantıkla beraber anlatayım. E, bizden bir kitap alıyorsunuz. E, siz dışarıdan bir vatandaş olarak da veyahut da akademisyen olarak da e, bu kitabı bir geri, belli bir sürede geri getirmeniz gerekiyor. Bu bir genel kütüp kütüphane kuralı çünkü başkası da kullanacak. Geri getir, yani yeterince zaman kal, e, yetmediyse size bunu uzatma şansınız var. Bunu internet üzerinden girip bize uğramadan uzatma şansınız var. Ama internet kullanımımız özellikle de genel toplumda o kadar yüksek değil. Yani Avrupa'daki kadar yüksek değil diyeyim. Oysa cep telefonu kullanımımız inanılmaz yüksek.
Çok yüksek.
Bu nedenle
Aslında bu bize birazcık da, çok özür diliyorum sözünüzü kıstım, konuyla alakası yok ama bir noktada işte geri kaldığımızın göstergesidir.
<laughs>
Yani bu, bu da bir şey, e, çuvaldız iğne atasözü olsun. Evet.
o olabilir, o şekilde bakmamıştım ama e, bu yanımız var. Bu nedenle teknolojiyi de kendimiz geliştirdiğimiz için şöyle bir hizmet açtık ve Turkcell, K K T C Turkcell'le e, ilk etapta bunu gerçekleştirdik. Kitabınızın süresi dolduğu anda size biz cep telefonunuzda mesaj gönderiyoruz. Kitap, şu kitabınızın süresi dolmuştur, lütfen uzatın diye ve siz yine cep telefonunuzdan hiç nerede olursanız olun aynı mesaja verilen barkod numarasını geri gönderiyorsunuz. Size bir hafta daha veyahut da şu tarihe kadar uzatılmıştır diye yeni bir mesaj geliyor. Bu baktığınız zaman çok e, Gerekli mi diye düşünebilirsiniz. Niye gerekli? Ee, ben bunu yaşam kalitesini yükseltmek diye tanımlıyorum aslında. Küçük küçük şeylerin birikimiyle yaşam kalitesi güçleniyor. Yani basın toplantısında da şey örneği vermiştim. Ya deniz kenarında bile e, bir roman okuyorsanız ve e, <clears throat> o gün cezaya girecekse <clears throat> kitabınız, orada bile bu işi yapma şansınızın olduğu bir ortam yurt dışında bir iki tane ülkede var. Gelişmiş birkaç ülkede var. Ve onların e, kullanmamasının nedeni de internet kullanmalarının yüksekliğinde.
Evet.
E, bizde ise durum öyle değil. Bu nedenle işte dediğim gibi bu teknolojiyi ODTÜ şimdi aman bizden almak istiyor. Ama biz orada durmadık. Basın toplantısından sonra da, da açıkladığımız şeyler vardı. Biz burada durmayacağız, bu servisleri geliştireceğiz diye. Biz cep telefonunu aslında şimdi bir kütüphane kataloğumuzun tümünü taşıdık. Artık cep telefonundan ama e, S M S yoluyla değil, cep telefonlarının W A P diye bir sistemi var.
Evet.
E, sizler daha iyi biliyorsunuz. Oradan girip kütüphanemizde herhangi bir kitap var mı tarayabiliyorsunuz. Kitap kütüphanede değilse üstünüze rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Kitap geri dolayısıyla döndüğü zaman size otomatik dönüyor. Bu hizmetleri de biz cep telefonuna açtık. Henüz daha duyurmadık çünkü deneme aşamalarında.
Maşallah gerçekten de e, heyecan verici, öncelikle onu söyleyeyim.
Bizler bir heyecanla yaklaşıyoruz ve bu heyecanla bunları yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunların sonuçlarının kısa sürede görülmeyeceğini ama uzun vadede döneceğini bilinciyle, ama buna rağmen bu heyecanla yaklaşıyoruz. O nedenle de ya gelin bize bir kez olsun uğrasanız bize büyük bir destek veriyor, moral veriyor diye.
Gelin de okumayın. Yani ö, ö, öyle bir üslup kullanmak istiyorum kaba tabirle. Gelin de okumayın. Ee, okumanız için o kadar çok sebep var ki kütüphaneye girmeniz için. Amaç burada Yakın Doğu Kütüphanesi, X Kütüphanesi, Y Kütüphanesi değil. Amaç burada topluma verilen bir hizmet var. Ve bu hizmet e, okuma alışkanlığı ile ilgili, araştırma ile ilgili akademisyenler, doktorlar, mühendisler, öğretmenler, öğrenciler, işçiler hatta her kesime hitap edebilecek bir kütüphane yaratılmış.
Evet, evet.
Yaratanlara çok teşekkür edelim tekrar.